İşinize gelmediğinde şeytan. Onun için altılı masa ve demokrasi bileşenleri. Ben TİP'i de HDP'yi de yok sayılmasından yana değilim. HDP'ye, TİP'e oy verenler de bu ülkenin yurttaşları ve insanlarıdır ve onların da bu tarafta altılı masanın seçmenleri özgürlüğü, barışı, demokrasiyi, aşı, işi, üretimi ve çocuğunun aç şekilde okula gitmesini istemiyorsa Güneydoğu'daki bacım, anam, kardeşim Karadeniz'de, Ege'deki de, Akdeniz'deki de aynı şeyi, İç Anadolu'daki de aynı şeyi istiyor. Onun için burada altılı masanın hassasiyetle dikkat etmesi gereken şu. Bana inanın, yurttaş, vatandaş, A parti, C parti, B parti demiyorum. Herkes gözünden sakınıyor altılı partiyi. Çünkü biliyor.
Berhan abi bir şey ekleyebilir miyim sana?
Rica ederim, buyur, tabii tabii.
İzninle, kusura bakma.
Tabii. Yo, yo, rica ederim.
Yani bir şey anımsattı. Şimdi 1970'li yıllarda Türkiye bir deneyim yaşadı. Yani işte insanların kardeşin kardeşi vurduğu dönemlerden bahsediyoruz. Süleyman Demirel'le Bülent Ecevit'i hiçbir güç bir araya getiremedi. Hatta Hamzakoy'a gittiklerinde Süleyman Demirel'e sormuşlar. İkisi de Hamzakoy'da, Ecevit'le Demirel'de. Ne yaptınız, görüştünüz mü? Demirel'in şöyle bir açıklaması var. Sadece aynı denize baktık. Yani bakın 73 seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olduğunda bir koalisyon kurma düşüncesi olduğunda Demirel işte vatandaş bize, seçmen bize muhalefet olma görevi verdi dedi. Ve o 12 Eylül'e giden yoldu. Aslında onlar bir araya gelebilselerdi, bugün bizim yaptığımızı yapabilselerdi başka bir Türkiye'yi konuşuyor olabilirdik. Dolayısıyla uzlaşma, siyasette birlikte olabilme, birbiriyle görüşebilme, siyasi dostluklar çok önemli. Ama maalesef bu iktidar bunu tamamen ortadan kaldırdı. 1970'li yıllarda yaşanmayan bir ötekileştirme ve kutuplaşma var. Kusura bakma, izninle bunu eklemek istedim.
Yo, rica ederim. Teşekkür ederim. Şimdi vatandaş altılı masaya gerçekten gözü gibi bakıyor. Aman ha diyor. Aman ha. Yani umut burada çünkü umut diğer tarafta değil. Biraz önce söyledim, eğri gemiyle doğru sefere çıkamazsın.
Tabii aslında bütün eleştirilerin maksadı da bu.
Türkiye. Tabii ki. Şimdi burada da başka bir şey daha var İpek Hanım, değerli arkadaşlar. Anadolu'da çok güzel deyişler vardır. Onlardan biri de şudur. Efendim, başında pazarlık yapmaya utanırız ama sonunda kavga etmeye utanmayız. Ya bırakın başında pazarlığı sağlam yapsınlar. Sonunda kavga edeceklerine. Bu iş böyle hadi buyurun olacak bir şey değil. Bakın biz bir kişiyi değiştirmenin peşinde değiliz. Bir sistemi değiştirmenin peşindeyiz. Burada şu oyuna bizi getirdiler. Hep beraber geldik. Özür dilerim ama. Efendim aday kim? Biz adayın kim meselesini 3 yıldır konuşuyoruz. Ama 2018'de verin yetkiyi, görün etkiyi, ucube sistemin arızalarını, defolarını konuşamıyoruz. Konuşamadık, anlatamadık.
Efendim başkanlık, Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtikten sonra biz kısa 6 ay içerisinde uyum yasalarını çıkaracağız dediler. Meclistesiniz Muratçığım, bir tek uyum yasası çıkmadı. Kendileri de bu işin gitmediğinin farkında. Şimdi burada bir örnek vermek istiyorum yüksek müsaadenizle. Bakınız. Biz 2019 seçimlerinde Millet İttifakı olarak parçalı bulutlu yerlerde seçime girdik. Ve daha sonra çok değerli iki parti daha intikal etti. Her ne kadar bu son şeyde ittifak olarak kendilerini altılı masa ifade etmese de bir hükümet programı yapmış olmaları zımmen ittifak olduklarını artık ortaya koymuştur diye şahsen düşünüyorum ben. Pekala biz bu güçle ve dışarıdaki demokrasi bileşenlerinin de güçleriyle 11 tane büyükşehir aldık. Türkiye'nin nüfusunun %63'ünü yöneten demokrasi bileşenleri ve ittifakın oylarıyla oluşmuştur. Şimdi iki tane daha Güzide Parti burada gelmiş, katılmış. Burada bu başarıyı elde etmemek için gerçekten yani ayağımıza falan sıkmamız gerekiyor. Argo deyimle hepinizden özür dilerim. Toplumsal barış, insanca çağdaş bir yaşam için, adalet, hak ve özgürlükler için insanlar buralarda. Şimdi bir şeyle bitireceğim yalnız. Burası önemli. Bu mesele kriminalize edilerek ortaya atılması gerektiğini ben şahsen düşünüyorum. Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Erdoğan'a o istiyor. Erdoğan aday olabilecek mi? Erdoğan aday olabilecek mi? Eğer Anayasa 101 amir hükmü orada duruyorsa Erdoğan aday olamaz. Burada Anayasa 101'i açıp okuduğumuzda yüksekokul mezunu olacaktır. Milletvekili olma şartlarına alacaktır ve 5 yılda 2 kez seçilir diyor. Doğru mu efendim?
Doğru.
Şimdi ne diyorlar? Efendim sistem değişti. Sistem değişmedi, sistem duruyor. Bakın şurada bir resim var. 28 Ağustos 2014. Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı olarak mazbatasını alıyor. Doğru mu efendim? 2014. Evet. Yani Anayasa 101'e göre ilk dönemi. Burada da bir mazbata var. Bu mazbatada aynı şekilde 24 Haziran 2018'de 13. Cumhurbaşkanı olarak seçilmiştir. Ne diyor? Bakın 13'te yazıyor buraya. 13. Cumhurbaşkanı olarak seçilmiş. Bugün çok sevgili kardeşim Dağıstanlı'nın Sorel Bey'in kardeşimin programında, evet, Figen Hanım, soy ismini şu an toparlayamıyorum, bir hukukçu.
Evet, onu soracaktım size. Figen Çalıkuşu, hukukçu.
Çok ilginç. Fikret Bey, Selçuk Bey, bilginiz var mı, sizin var mı bilmiyorum.
Fikret Bey'e yolladım ben. Fikret abiye yolladım.
Yolladım mı? Bak şimdi Fikret abi.
Evet.
Burada mazbatada 13. Cumhurbaşkanı olarak mazbatayı almış Erdoğan. Daha sonra resmi gazetede yayınlanmış, ben görmedim. Figen Hanım'ın söylemesinin üzerinden konuşuyorum.
2018'de.
Evet, 2018'de mazbatayı 13. Cumhurbaşkanı ibaresiyle alıyor. Ne diyor?
Haziran 2018 tarihinde yapılan Cumhurbaşkanı seçiminde Sayın Recep Tayyip Erdoğan 13. Türkiye Cumhurbaşkanı olarak seçilmiştir. Ama ben görmedim. Biraz da telaşlı oldu gelirken bakamadım.
Yo, doğru. Sonra kaldırdılar onu.
13. Bakın mazbatayı böyle alıyor. Sonra resmi gazetede 13'ü kaldırıyorlar Cumhurbaşkanı olarak.
Kaldır.
Bu evrakta sahteciliktir.
Cumhurbaşkanlığı şeyinden de kaldırılıyor.
Efendim böyle bir şey olamaz.
Listeden de.
Yani bu o zaman kralın kurallarına göre idare ettiği bir Türkiye olur.
Kurnazlık.
Bu çok büyük.
13. ibaresinin kaldırılmasına yönelik karar resmi gazetenin mükerrer sayısında yayımlanıyor zaten.
Efendim anayasada böyle bir şey yok. Önce mükerrer sayıda da basabilirsin, edebilirsin. Fotoromanda basarsın, gazetede basarsın. Fakat bu anayasa burada duruyorken ve anayasanın vermiş olduğu haklarla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine sen geçerken, şimdi sen canım istedi, bu 13'ü sileyim, bir gün geleyim ben bir daha olayım. Bakın şöyle olabilirdi. Bu çok normaldir. Bir, Abdullah Gül'ün sürecinde biliyorsunuz bir özel hüküm çıkardılar ve dediler ki ikinci kez aday olamaz. Bu arkadaşımız bu mazbatayı almadan önce bu anayasa değişikliğini Can yaparken denilse idi ki ibare olarak 101. maddeye Başbakan, Cumhurbaşkanı tarafsızdır demişti. Daha sonra taraflı oldu ve ibareye bir özel hüküm olarak da bu sistemden sonraki işte süreçte Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde seçilecek olan Cumhurbaşkanı ilk defa görev yapıyor diye bir özel hüküm koysalar bu geçerli olurdu. Sen özel hüküm falan koymamışsın. Resmi gazete matbaa senin elinde. 13'ü sileyim, 13. Cumhurbaşkanlıyım. Şimdi Devlet Bahçeli.
13.
Bakın burada bizim, ben de o yemini yaptım Selçuk Bey.
Cumhurbaşkanı değil. Daha var.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bir şey mi dediniz Fikret abi?
Evet, yani Sayın Erdoğan 13. Cumhurbaşkanı değil, 12. Cumhurbaşkanı'dır. Orada bir maddi hata var veya kasti yapılmış olabilir. Çünkü Sayın Abdullah Gül 11. Cumhurbaşkanı'dır. Sayın Erdoğan 12. Cumhurbaşkanı'dır ama tutanakta 13 yazılmış. O hata, yanlış.
Şimdi efendim ben bunu Fikret abi ben bunu bakın.
Devam edeyim Sayın. Şimdi bunu niye
Ha?
İkinci defa seçilmesi
yaptılar diye düşündüğünüzde şu ortaya çıkıyor.
Şimdi yalnız bakın burada müsaade ederseniz bir arz edeyim.
Şimdi Cumhurbaşkanı seçildiğinde Sayın Şimşek izin verin.
Müsaade ederseniz bir arz edeyim size. Biliyorsunuz dönem olarak 1980'den sonra dönemler geldi. Atatürk 4 kez, İsmet Paşa 4 kez, Celal Bayar 3 kez. Daha sonra Korutürk, işte Cemal Gürsel, Korutürk, Cevdet Sunay ve geliyor. Ama 80'den sonra dönem olarak geldiği için bu ibare ekleniyor. Mustafa Kemal'e 1. 2. 3. 4. Cumhurbaşkanı seçilmiş değil. O zaman dönem yok. Cumhurbaşkanı ibaresi yetiyor. Ama 80'de yapılan değişiklikten sonra bunları oturdum Fikret abi. Çalıştım, sizin tecrübeniz benden yanlış da söylüyorsam izleyicilerimize yanlış bilgi aktarmak istemem.
Estağfurullah, estağfurullah.
Oturdum ben bunları...
Ben şimdi konuyu şuraya getirmek istiyorum Sayın Şimşek.
Ha buyurun efendim.
Şimdi Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde halk tarafından ilk defa seçilen Cumhurbaşkanı olarak AK Parti kurmaylarınca kurucu Cumhurbaşkanı olarak lanse edilmek istendi. Onun için numaralandırma istenmedi. 12, 13, 11 gibi. Birinci Cumhurbaşkanı, kurucu Cumhurbaşkanı. Niye birinci Cumhurbaşkanı, kurucu Cumhurbaşkanı? Çünkü ilk defa halk seçiyor. Dolayısıyla Atatürk'ten beri bakıldığında parlamentonun seçtiği Cumhurbaşkanı sistemi kaldırılıyor. Sanki yeni bir Türkiye Cumhuriyeti kuruluyormuş. Bunu da Erdoğan kuruyormuş. Onun da ilk kurucu Cumhurbaşkanı kendisiymiş. Birinci başkanmış gibi lanse etmeye çalıştılar. Böyle yazılar ve yorumlar da çıktı. Nitekim Çankaya Köşkü'nde de oturmadı biliyorsunuz. Birinci Cumhurbaşkanı, kurucu Cumhurbaşkanı yaklaşımıyla yeni bir saray yaptırdı. Orada Cumhurbaşkanlığı görevini üstlendi. Dolayısıyla AK Parti'nin propagandası buydu. Yani Atatürk bir cumhuriyet kurdu, kurucu liderimizdi. Onun dönemi kapandı. Sayın Erdoğan yeni bir cumhuriyet kurdu. Halk Cumhurbaşkanı ilk defa seçti. Yeni cumhuriyetin ilk başkanı da Sayın Erdoğan'dır. Aslında Cumhurbaşkanı değil, başkan diyorlar biliyorsunuz ama bu başkan ifadesi de kamuoyunda tutmadı.
Hükümet kurumunun birinci başkanının adı neydi?
Hem Sayın Bahçeli'nin bir itirazı vardı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diyelim diye başkan ismine karşı olduğu için.
Birinci başkanın ismi?
İktidar yanlısı medyanın sürekli başkan manşetleri atmasına rağmen çıkın sokağa sorun Sayın Erdoğan'a Cumhurbaşkanı deniliyor. Dolayısıyla Sayın Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'nin 12. Cumhurbaşkanı'dır geriye doğru yapılan dönemler itibariyle. Niye şunu da anımsatmak isterim, temsilcileri burada. Altılı Masa ne diyor? Altılı Masa'nın adayı Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı olacak.
Diyorlar, doğru.
Daha sonra bu iddiadan vazgeçildi. Yani Sayın Erdoğan'ın birinci Cumhurbaşkanı olduğu, birinci başkan olduğu, kurucu başkan olduğu iddiası iktidar yanları tarafından telaffuz edilmez oldu. O 13. Cumhurbaşkanı ibaresinin kaldırılmasının amacı da budur. Cumhurbaşkanı seçilmiştir diyor. Daha sonra bunu birinci Cumhurbaşkanı, yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci Cumhurbaşkanı lanse etmek için yaptılar. Ama bunu da tutturamadılar. Bu işin perde arkasındaki gelişmeleri böyle özetleyebiliriz.
Evet.
Kendisini Atatürk'ten sonraki kurucu başkan olarak lanse etmeye yönelik bir girişimdir bu.
Şeyi de
Selçuk Bey bir şey mi diyeceksiniz?
Külliyeyi de sarayı da evet Çankaya Köşkü'nün oraya yapmadılar. Başka bir yere yaptılar ve kendisi başbakandı biliyorsunuz.
Bunu söyledim.
Sayın Ahmet Davutoğlu başbakan olduğu zaman Sayın Davutoğlu'nun istediği ilk şey şuydu. Bugünkü sarayın olduğu yeri, külliyenin olduğu yeri kendisinin kullanmasını istemişti. Oysa ki oraya başbakanlık adına yapılmıştı. Böyle bir talep olmuştu.
Kısaca iki şey daha.
Tabii buyurun.
Fikret abi, şimdi bu söylediklerine evet diyorum. Yalnız bakın, Anayasa 101'deki genel hüküm